Herkese merhabalar, ben Emre Yıldırım. 18 yaşındayım, Temmuz ayında 19 yaşıma gireceğim inşallah. İstanbul doğma büyümeyim ama aslen Tokatlıyım. Şu anda Ankara'da da yurtta kalıyorum. Türk Hava Kurumu Üniversitesi'nde uçak bakımı bölümündeyim. Birinci sınıfım. Kendimi yazılım alanında geliştiriyorum. Ondan sonra kara kalemle ilgileniyorum. Sivil toplum kuruluşlarında aktif olarak görev alıyorum. Kendi okulumuzda Hezarfen Öğrenci Topluluğu'nda mesela sponsorluk ve organizasyon başkanlığını yürütüyorum. Bir dahaki ayda okulumuzda mesela havacılık günleri düzenleyeceğiz inşallah. Bunun da direkt ilk elden hani organizasyon işi bende. Ondan sonra siz neden seçelim sorusuna geldiğimizde ben hayallerim için erkenden yola çıkmak isteyen biriyim. Ne bileyim hani kitapta okuduğumda mesela Kayıp Tanrılar Ülkesi, Ahmet Ümit'in kitabında Berlin Duvarı'ndan bahseder. Ben Almanya'da Berlin Duvarı'nı hani bir fotoğrafım olsun, yakından görmek olsun, tarihi olsun gerçekten deneyimlemek istiyorum. Ondan sonra Amsterdam'da mesela kara kalem yapmak istiyorum. Hani bir kafede olsun, bilmiyorum. Oraya gidersem inşallah vaktim olur mu onu da bilmiyorum ama en azından hani bunu hayalini kuruyorum. Bir kafede kara kalem yapmanın güzelliğini düşünüyorum bazen. Ondan sonra yeni güne başladığımda kendime koyduğum bazı hedeflerim var ve ilk hedef olarak insan kazanmak benim için. Gençlik Otobüsü'nde de birçok insan kazanacağımı düşünüyorum. Kendimi geliştirme alanında olsun, girişimcilik alanında olsun ki İstanbul'daki toplantıda bunu bizzat gördüm. Gençlik Otobüsü projesine ne katacaksın sorusuna geldiğimizde ilk olarak yeni bir insan katacağım. Sevgi ve saygımı tüm insanlara aşılayacağım inşallah. Ağır başlığımla tanınacağım. Uygulama alanında düşündüğümüzde ileriye dönük olarak Gençlik Otobüsü ilerleyen dönemlerde kendi Ar-Ge bölümünü neden oluşturmasın arkadaşlar? Yani mesela Gençlik Otobüsü VIP otobüsünü bizim kendi mühendislerimiz bir araya gelip neden oluşturmasın? Veya projemiz daha çok büyüdüğünde mühendislerimizle birlikte Gençlik Otobüsü'ne ait bir uçak neden tasarlamayalım? Hani kıtalar arası bir gençlik otobüsü neden olmasın? Hayali bile güzel açıkçası. Gençlik Otobüsü sizin için ne anlam ifade ediyor? Benim için Gençlik Otobüsü coşkunun ve mutluluğun zirvesini anımsatıyor bende. Hani gençlerdeki o hani otobüs mesela gençlerdeki o enerjiyle gidiyor aslında. Benzin ve dizelle değil yani. Ondan sonra ben İstanbul'a gittiğimde tonlarca kalabalık arasında hani binlerce kişi arasından gerçekten seçilir miyim diye düşünmedim. Çünkü ben orada olacağıma inanmıştım. Başvururken onu hissetmiştim. Hatta burada kendi adıma söz vermek istiyorum. İnşallah mülakatları da geçersem Gençlik Otobüsü'nün 16 numaralı koltuğunda olacağıma dair kendi adıma söz vermek istiyorum. Sevgi ve saygılarımla hayırlı günler.